Peki kardeşimize geçelim şimdi.
İsim Bekarys.
Tanıyalım. Bek Aris.
Bek Arıs.
Aris, evet.
Babam, dedem adı Nuriman.
Bek Aris'i anlam olarak da bize söyleyebilir misin?
Yani Bek yani bey, bey demek.
Bek bildiğimiz bey. Evet.
Arıs yani aydın, kahraman demek.
Aydınlık. Evet.
Yani evet, öyle.
Aydın Bey falan anlamına geliyor. Evet.
Evet, Bekarys. Kazakistanlıyım.
Kazakistan.
Evet, Kazakistanlıyım. Şimdi burada Gazi Üniversitesi'nde Türk Halk Bilim Bölümünde doktora.
Ha, Türk Halk Bilimi bölümünde
Evet, Türk Halk Bilim Bölümündeyim. Doktoradayım. Evet.
doktora yapıyorsun. Çok iyi maşallah.
Evet.
Bekarys, senin ozan olduğunu da öğrendik.
Hı hı.
Ozanlığın var. Şimdi bu iftar öncesi bize böyle bir şey yapar mısın?
Hı hı. Olur, olur.
Ozanlığından bir örnek.
Olur. Şimdi elimde bu
Çok mutlu oluruz. Ayrıca sazını tanıtırsan ne olduğunu.
biz Kazakların milli sazı bu. Dombıra.
Dombra.
Evet, dombıra.
Bu bütün Türk beldelerine, yörelerine ait bir saz olarak mı vereceğiz?
Evet, evet.
Kazakistan'ın şeyi değil, değil mi?
Evet, zaten bu ozanlık gelenek bütün Türk halklarına ait ortak gelenek bu.
Hı hı. Bu bizim ortak sazlarımızdan.
Evet.
Evet.
Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Хиуадан шауып, қисынын тауып, тағаны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайын бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Моласындай бақсын ең, жалғыз қалдым тапшы не.
Bekarys, çok teşekkürler. Çok sağ ol. Bu gerçekten farklı bir şey oldu bizim için. Eline sağlık, yüreğine sağlık. Evet arkadaşlar, iftara yaklaşıyoruz. Sizi sofraya alalım. Yavaş yavaş buyurun.